Mikrofonda Batu Çağ'a, Yeni nesilde git gitgide güzelleşiyor ha baba, maşallah. Birader, yeşil yandı devam et. Farkındayım baba, özür Şu teybin sesini biraz kısar mısın? Pardon baba, özür. Beyler, diyorum ki çalışıp aramızda para biriktirsek daha iyi olmaz mıydı ha? Abi, biz bir yıl çalışsak bu parayı var ya bir araya getiremeyiz biliyor musun? Ne biri oğlum? Beş yıl çalışsa o para bir araya gelmez. Ne parası baba bu? Ya kardeş sen ne arıza bir adam çıktın be? Sürsene oğlum arabanı sen lan! Baba sen de amma sinirlisin ya. Yardımımız orada şey yaptım ya.

Tekin Bey dışarıda var. Hadi arkadaşlar. Arkadaşım, biz Tekin Bey'in arkadaşlarıyız. Kendisiyle görüşmeye geldik. Hadi beyler, zor kullanma. Kardeş, o elini ayağını indir, senin o elini ayağını kırarım. Şişt! Oğlum! Şişt! Arkadaşım ha! Çekil yap lan! Bunlar piç Yani aramızda öyle. imparator oldum. Sen olsun, <laughs> olsun. Allah daha çok versin, he? Doğru, <laughs> doğru. İyi de, yanlış adamlarla beraber. Öyle takım elbiseyle falan adam korunmaz. Gelsin konuşalım. Hayır yani, bizden kopmasın. Doğru, doğru. Baba, bir şey söyleyeceğim. Bu masayı kaça okuturuz lan? Ne diyorsun oğlum sen? İnsan kendi malına göz diker mi? Belki yarın öbür gün buranın müdürü falan olacaksın. Ayıp. Yapma ya. Oğlum, zenginin parası züğürtün çenesini yorarmış. ne diyor musunuz bu tekimimize para verecek? <laughs> Niye vermesin oğlum? O da bizim bir kardeşimiz. Ne kardeşi lan? Bütün Türkiye aşağıda toplanmış parasını istiyor oğlum. Bir insan yedisinde neyse, yetmişinde de odur. Sen bakma onlara. Millet bedavacı olmuş abi. Tekin'im işini bilir, vermiyorsa vardır bir bildiği. Arkadaşlar, bence Tekin bizi buradan boş çevirmez. Gelin birlikte çalışalım, birlikte yürüyelim diyecek. Kesin ya, yazıyorum buraya. Kardeşim, anlatamıyorum size galiba. Elinde imkan olsa neden yapmayayım? Tamam. Avukatım sizi arayacak. Kişi ne siz? gidin lan! Ne istiyorsunuz oğlum siz? Bana bak, sen bir Al onu al al. Gitme lan. Kusma sakın. Hazır çıktım. Senle konuşuyorsun lan. Evet, siz ne istiyorsunuz? Tekin, biziz lan. Tanımadın mı bizi? Evet, tanıdım. Niye geldiniz buraya? Tekin, aslında biz şey için gelmiştik ne bu Ne nasıl ha? Dur sen evet. dur, daha size nasıl yardımcı olabiliriz? Biz hapisten yeni çıktık. Ee, hapisten çıkıp buraya mı geldiniz? Yok, biz dün çıktık. Daha yeni buraya geldik. Kamil, bir dakika. Tekin, bizim buraya gelmemizin sebebi... Para istiyorsunuz. Tekin Bey, göstericiler Kendini mi yakıyor? Teyze, sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor? Sen niye kendini yakıyorsun? Senin bu konuyla bir alakan yok ki. Ulan millet kendini yakmak için bahane arıyor. Size gelin. Kardeşim, utanmıyor musunuz para dilenmeye? Ha? Karşıma geçmişsiniz böyle yurttan sesler korosu gibi. Biz hapisten yeni çıktık, paraya ihtiyacımız var. Tekin, biz aslında kendimiz için para istemiyoruz. Kardeşim, benim kimseye haraç verecek halim yok, o kadar. Tamam da bir hastamız vardı bizim. Bırakın bu hastamız vardı ayaklarını da. Hepiniz sabah sağlam adamlarsınız. Gidin çalışın kardeşim, eliniz ayağınız tutuyor. <laughs> ne? TMSF'den mi geldiler? Ee, tamam, geliyorum. <laughs> Bir daha da beni rahatsız etmeyin. Ee, biraz fazla vermediniz mi efendim? Doğru söylüyorsun. İşte Hep resmen kaldım. Hakkımız çöker çöker! Kamil Yak kendimizi! Yak! Kamil çakmağı <Gülüşmeler> <kank>. Yak! Yak! <Gülüşmeler> dur lan dur! Bir tane Ateş alın! Ne yapıyorsun oğlum? Devam edin Bayağı ayıp. yapıyorsunuz onda zaten! Bir şey olmaz! Çok kusun siktir ya! Mevlam <Gülüşmeler> <neler Gülüşmeler> ne yapıyor lan? <Gülüşmeler> Al! Millet el ele! Korktuk 違います。<music>